Teşekkür ederim.
Sayın Aydın.
Sayın Başkanım, bugün beş milletvekili arkadaşımızın yemin ederek görevlerine başlamasını biz de tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Milli irade açısından, meclisimiz açısından, milletimiz açısından hayırlı olsun. Kendilerine başarılar diliyorum. Tabii şu da unutulmamalıdır ki eğer bugün bu arkadaşlarımız burada yemin edip görevlerine başlıyorlarsa, özellikle AK Parti iktidarın demokratikleşmeye vermiş olduğu önemin bir göstergesi olarak en son iki bin on yılında referandum suretiyle geçen pakette yer alan anayasaya bireysel başvuru hakkını kullanmak suretiyle bugün buradalar. Bundan da büyük bir mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Eğer o gün orada o bireysel başvuru e, maddesi de o paketin içinde olmasaydı ne yazık ki bugün bu arkadaşlarımızın burada olması biraz zor gibi görünüyordu. Ama her şeye rağmen geç de olsa e, bu karardan dolayı ben e, kendilerini tebrik ediyorum. Saygıyla karşılıyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Yine aynı şekilde özellikle konuşmacı arkadaşlarımız e, yolsuzlukla AK Parti'yi sürekli e, birleştirmeye, bir araya getirmeye çalışıyorlar. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum ki yolsuzlukla mücadele AK Parti'nin varlık nedenidir. Gelinen noktada baktığınızda özellikle iki bin iki yılında uluslararası yolsuzlukla mücadelede e, ki algı endeksine baktığınızda şeffaflaşmada Türkiye'de iki bin iki yılında yüz iki ülke arasında altmış beşinci sıradayken şu anda gelinen noktada yüz yetmiş yedi ülke arasında elli üçüncü sıraya kadar yükselmiş, çok ciddi adımlar atmış. Tabii ki bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Tabii ki hukuk, hukukçular da hukuka bağlı kalmak suretiyle yargı işini yapacaktır. Yargıya asla müdahale etmeyeceğiz. Ancak yargının bir operasyonuymuş gibi algılanıp da ve bu perde arkasında özellikle bu operasyonun tüm AK Parti hükümetlerine, tüm AK Parti iktidarına ve bu millete mal edilmesine de dur diyeceğiz. Bu siyasi suikasta da dur diyeceğiz. Bu açıdan da elimizden geleni yapacağız diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Buldan.
Teşekkür ederim.